Merhaba arkadaşlar. Bugün finansal piyasa tüccarları için TradingFinder tarafından sunulan özel bir araçla geldik. Merkez bankalarının faiz oranı aracı, iki yüzden fazla ülkenin faiz oranlarını gösteren ve son değişiklikleri bir tabloda sunan özel bir araçtır. Tüccarlar, aracın nasıl çalıştığını öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilir ve üst bölümde farklı ülkelerin faiz oranlarını değerlendirebilirler. Tablo bölümünde ülke adı, her ülkenin Merkez Bankası adı, her Merkez Bankası'nın mevcut faiz oranı, önceki faiz oranı, değişim miktarı, son toplantının tarihi ve bir sonraki toplantının günü ve saati gibi bilgileri görebiliriz. Mevcut faiz oranı burada dair iki ondalık basamakla belirtilmiştir ve artış durumunda yukarı yönlü bir ok, ba ve yeşil renkle, azalış durumunda ise aşağı yönlü bir ok ve kırmızı renkle gösterilir. Önceki faiz oranı bir sonraki bölümde yer alır ve burada da iki ondalık basamakla görebiliriz. Bir sonraki bölümde her ülkenin faiz oranı değişikliklerini görebiliriz ve bu değişiklikler baz puan veya B P birimiyle pozitif ve negatif olarak belirtilmiştir. Sonraki sütunda son toplantının tarihi yer alır ve bu tarih miladi takvime göredir. Bir sonraki bölümde bir sonraki toplantının tarihi belirtilmiştir ve burada Merkez Bankası'nın bir sonraki toplantısına kalan gün ve saat sayısı yer alır. TradingFinder faiz oranı aracı iki yüzden fazla farklı ülkeyi gösterir ve bu ülkeler altı farklı kategoriye ayrılmıştır. Yatırımcılar her kategoriye göre her ülkenin faiz oranını görebilirler. Bu kategoriler G yirmi, Afrika, Asya, Amerika, Avrupa ve Orta Doğu'yu içerir veya arama bölümüne tıklayarak ilgili ülkeyi veya ilgili Merkez Bankası'nı arayabilirler. Burada ben Amerika'nın Federal Rezervini arıyorum. Burada ülkenin adı, Merkez Bankası'nın adı, mevcut faiz oranı, önceki faiz oranı, son toplantıdaki değişiklik miktarı ve Amerika Merkez Bankası'nın bir sonraki toplantısını görebiliriz.
Evet arkadaşlar, bu aracın eğitimini de burada tamamladık. Görüş ve önerilerinizi yorumlar bölümünde bizimle paylaşmanızdan memnuniyet duyarız.